Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün yine sizlerle CS nasıl indirilir uygulamasını göstereceğim. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü okul araya girdiği için de bir senedir video çekmemeye başladım. Yani video kapattım, yani YouTube'u kapattım, yeniden açtım şu an. Şimdi oyunu nasıl indireceksiniz? Herhangi bir siteden indirip onu Half-Life ve CS'yi datası falan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da şimdi hemen şu an gösterdiğim şeyin aynısını yapıyorsunuz. İlk önce şeye giriyoruz. Bana göre S dosya daha güzel ya da siz bilirsiniz. Açıyoruz şu an. Bunu açıyoruz. İndirenlere giriyoruz. İndirdikten sonra da uygulama burada şu an. Ben bunu buraya attım. Şu an burada. Bunu alıyorsunuz. Şu an dosyayı açıyor. Sonra bunu buradan basılı tutuyorsunuz. Dosyayı çıkar diyoruz. Göz at diyoruz. Bunu çıkıyoruz. Sonra da rastgele, yani buna basıp bu menüye geleceksiniz yani. Android falan filan, DJ, Yoğurt, Doblant falan filan onlar yazacak. Oraya geliyorsunuz. Tamama basıp kaydediyorsunuz. Sonra iki oyunda kuruyorsunuz. Bir Half-Life kuruyorsunuz. Bir de CS'yi kuruyorsunuz. Şimdi kurduktan sonra da hemen böyle size kolay yoldan göstereyim. Hemen oyuna girdikten sonra şu an CS 1.6 yazıyor burada. Buna basıyoruz. Evet, böyle bir şey çıktı karşımıza. Şimdi bu bot şeyi falan. Şimdi CT'yi başlat diyoruz. Ve oyunumuz açıldı ve oynuyorum. Gördüğünüz üzere şu an oyunumu oynuyorum. Buradan rastgele seçelim. Ne olsun? Dust 2 olsun. Tamam. Evet, oyunumuz açılıyor şimdi. Aynı bir bilgisayarda oynadığınız CS gibi aynısı. Ama bilgisayardan üzeri telefonda oynamak istiyorsanız, yani telefondan oynuyorsun, arkadaşın bilgisayarda oynuyor, oynayamaz. Çünkü ne map'ler değişik, onlar bunlar değişik. Olmaz çünkü bilgisayardaki ayrı, telefonunuzdaki ayrı. Onlar ikisi de başka şey. Siz beraber telefonla oynayacaksınız. Telefonla gidip multiplayer line falan girip oynaya veriyorsunuz. Evet, şimdi ben bir tane alalım. Rastgele seçtim. Şimdi silah alalım. Şu an paramız yok. Evet. Şu an gördüğünüz gibi oynuyorum. Hiç takılmadan rahatça oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Bu video burada biter arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like'layı beğendiyseniz like atabilirsiniz. Evet, ama görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.